Melih Altınok, Akşener döner mi? Herkes bu soruya Demirel'in, siyasette yirmi dört saat çok uzun bir süredir, sözünü hatırlatıp temkinli cevaplar veriyor. Evet, Akşener hışımla kalktığı altılı masaya yirmi dört saat sonra dönmüştü. Bir şeyler duyuyoruz ama bir gecede ne değişmişti? Nasıl sözünü seksen beş milyonun önünde yemeye ikna edilebilmişti? Tam olarak bilmiyoruz. Sarsıcı bir süreç olmalı ki, bizzat Meral Hanım'ın kendisi o gece ve sonrasında çok yıprandığını kameralar önünde anlatma ihtiyacı duyuyor. İleride ne olup bittiği, kimlerin araya girdiği aydınlanacaktır. Ama ne olduysa oldu. Sonuçta Akşener o gece tüm diyetini ödedi, yükünden kurtuldu, hafifledi. Geri adım atmanın hiçbir getirisi olmadığını gördü. Ve en önemlisi, yirmi dört saatin siyasetçiler için de sözünden dönmek için çok kısa bir süre olduğunu anladı. Aynı şeyi ikinci kez yaparsa siyasetteki iddiasını ve haliyle partiyi kaybedeceği gün gibi ortada. Şüphesiz ki ablası İmamoğlu'nu daha iyi yerlerde görmek ister. İmamoğlu durup dururken, ülkemizde özellikle büyük şehirlerimizde ulaşım hizmetlerinin başarısından söz etmek mümkün değil, diyen Akşener'in sözlerini üzerine alınmadığını söylüyor. Akşener'in Konya Büyükşehir Belediyesi'ni eleştirmediği ortada. Dikkatli üslubu da eski bir ortağa söylendiğinin göstergesi. Şimdi herkes, düne kadar sarmaş dolaştınız, ne ara sitem aşamasına geçtiniz diye soruyor. Altında bit yeniği aramaya gerek yok canım. Bence Meral Hanım, kendisine abla diye hitap eden Fahri kardeşini daha iyi makamlara layık görüyor. Ama İstanbul Belediye Başkanlığı'na değil. Ki İmamoğlu'nun da tam olarak böyle düşündüğünü, gözü Cumhurbaşkanlığında olduğu için bir türlü işine ısınamadığını, İstanbul ne ki, dediğini beş yılda ziyadesiyle gördük. Kemal Bey'e o ofisi kim açtırdı? Özgür Özel, dün çalışmalarına Ankara'daki ofisinde devam eden Kılıçdaroğlu'na, nezaket ziyaretinde bulundu. İçeride bir saat kaldı. Siyasi yorumcular, İYİ Parti'ye yaptığı ittifak çağrısı geri dönen Özel'in, Kılıçdaroğlu'ndan akıl aldığını söylüyorlar. Olabilir. Kemal Bey birkaç ay önce ne kadar Erdoğan karşıtı varsa bir araya getirmeyi başarmıştı. Bunun için de ne gerekiyorsa yapmıştı. Ortaklardan saklanan gizli protokoller, görüşmeler, anlaşmalar. Aklınıza ne gelirse. Kılıçdaroğlu'nun, daha yolun başında İYİ Parti'yi kaybeden, H D P'yi ürküten Özel'e tavsiyeleri olabilir. Kemal Bey'in kendisine on üç yılda kazandırmayan aklı, Özel'in ne işine yarar ki?
Diye düşünebilirsiniz. Ama sorun bu değil. Öyle ya, Kemal Bey'i tanıyoruz. Gel bakalım, diyerek aday yaptığı Muharrem İnce'yi fazla ekrana çıkartmasınlar diye C H P yandaşı kanalları uyardığı açıklanan bir siyasetçiden bahsediyoruz. Şimdi kendisini ofise postalayan C H P'nin yeni genel başkanına başarılı olsun diye yol gösterecek, öyle mi? Unutmayın Özgür Bey, Kılıçdaroğlu size ne dediyse tam tersi. Kemal Bey o ofisi Erdoğan'a muhalefet etmek için açmadı ya. Hepiniz oradaydınız. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün T R T World Forum'daki konuşmasında yerli malı embedded gazetecileri unutmadı, bir dönem demokrasiye sahip çıkmak yerine vesayetçilerin yanında hizalanan, darbeye alkış tutan, milli iradeye müdahale çağrısında bulunan bir medya yapısıyla karşı karşıyaydık. Elbette bu zor dönemlerde her türlü tehdide rağmen milli iradenin yanında duran cesur basın yayın kuruluşları ve medya mensupları da vardı. Sayıları kısıtlı olmakla birlikte halka karşı sorumluluğunu yerine getiren bu gazeteciler isimlerini demokrasi tarihimize altın harflerle yazdırmışlardır. Biz de bu cesur kalemleri daima şükranla yad ediyoruz, yad edeceğiz. Kim bu postallı gazeteciler diye merak eden gençlere Ertuğrul Özkök'ün, Aydın Doğan eski çalışanlarını topladı, kimse gözyaşlarını tutamadı, başlıklı yazısını tavsiye ederim. Hepsi ve daha fazlası orada.